İbrahim aleyhisselâm, ömrü boyunca Allah'ın emirlerine kayıtsız şartsız teslim olmuş bir kuldu. Eşi Sare validemiz ise onun en büyük destekçisiydi. Yıllarca çocuk hasreti çektiler. Sare validemiz, içindeki annelik arzusunu her duada dile getirse de, Allah'ın hikmetine boyun eğdi. Zaman geçti, fakat çocukları olmadı. Bu bekleyiş ve sabır yılları, onların imanını daha da güçlendirdi. Sonunda Sare validemiz, büyük bir fedakarlık gösterdi. Kendi cariyesi Hacer'i, İbrahim aleyhisselama eş olarak verdi. Bu karar, sadece bir kadının kıskançlık duygusuna karşı gösterdiği teslimiyet değil, Allah'ın planına duyduğu tam bir güvenin simgesiydi. Hacer validemiz, mütevazı ve iman dolu kalbiyle bu sorumluluğu kabul etti. Kısa süre sonra, Allah onlara bir lütuf olarak Hazreti İsmail'i nasip etti. Bu bebek, sadece Hazreti İbrahim ve Hazreti Hacer'in değil, insanlığın geleceğinin de bir parçasıydı. Ancak imtihan henüz bitmemişti. Allah, Hazreti İbrahim'e beklenmedik bir emir verdi. Hazreti Hacer'i ve süt emen oğlu İsmail'i, kimsenin yaşamadığı kurak bir vadiye götürüp bırakacaktı. Hazreti İbrahim'in kalbi burkuldu. Ama Allah'a olan güveni tamdı. Yıllar süren hasretin ardından kavuştuğu oğlunu bırakmak, bir baba için kolay değildi. Yine de biliyordu ki Allah'ın emri, her şeyden üstündür. İşte bu video, o teslimiyetin ve tevekkülün izini sürecek. Sare validemizin fedakarlığından, Hazreti Hacer'in sabrına, Hazreti İbrahim'in Rabbine olan tam bağlılığından, Zemzem'in mucizesine uzanan bu yolculukta, sadece bir tarih anlatısı değil, her birimizin kalbine dokunan bir ders bulacaksın. Bu sahneler, imanın ne demek olduğunu, fedakarlığın ve sabrın nasıl bir bereket getirdiğini gösterecek. Bugün Safa ve Merve'de atılan her adım, o gün Hacer validemizin umutla koşan ayaklarının yankısıdır. Ve Zemzem'den içilen her damla, Allah'ın rahmetinin bir nişanesidir. Şimdi gözlerini kapat, çölde esen rüzgarın uğultusunu, Hacer validemizin nefes nefese duasını, Hazreti İbrahim'in ağır adımlarla uzaklaşmasını hayal et. Bu, sadece geçmişin bir hikayesi değil, sabrın, güvenin ve Allah'a sarsılmaz bağlılığın zamansız bir hatırlatıcısıdır. Hazreti Hacer, bir zamanlar bir hizmetçi iken, bir peygamberin eşi ve bir peygamber adayının annesi oldu. Onun hürmeti sayesinde çöl kumları arasında asırlar boyu akan Zemzem suyu ihsan edildi. Kurduğu yer, son peygamberin, Hazreti Muhammed'in doğduğu topraklar oldu. Hatırası asırlar boyunca müminlerin gönlünde yaşadı.
hac ve umre için Sefa ile Merve arasında yürüyen yüreklerde anıldı. O da diğer muhacirler gibi Allah'a yönelmiş ve Rabbinin rızasını isteyen bir yolcu olarak yola çıktı. Karşılaştığı zorluklarda inancını hep korudu. Allah da onu ve imanını yalnız bırakmadı. Ona teslimiyet ve rıza duygusunu ihsan etti. Hacer validemizin ıssız vadide bırakılışı. Çölün kavurucu sıcağı ufuk çizgisini titreştirirken, Hazreti İbrahim ağır adımlarla ilerliyordu. Kucağında süt emen İsmail, yanında ise Allah'a tevekkülü tam Hacer validemiz vardı. Henüz Mekke diye bir şehir yoktu. Bu vadi, insan yaşamına elverişli görünmeyen kupkuru bir yerdi. Kur'an, Bakara suresi 126. ayette Hazreti İbrahim'in Allah'a şöyle dua ettiğini bildirir. Rabbim, burayı emniyetli bir belde kıl, halkından Allah'a ve ahiret gününe iman edenleri de çeşit çeşit ürünlerle rızıklandır, diye yalvarmıştı. Allah da, ben inkar edeni de kısa bir süre rızıklandırır. Sonra onu ateş azabına uğratırım. Orası varılacak ne kötü bir yerdir. Bu dua, birazdan yaşanacak büyük imtihanın zeminini hazırlar gibiydi. Rivayetlerde aktarıldığına göre, Allah'ın emri üzerine İbrahim aleyhisselam, Hazreti Hacer ve Hazreti İsmail'i bu vadide bırakmak zorundaydı. Onlara biraz su ve az bir hurma bırakıp geri dönmeye yöneldi. Hacer validemiz bu kararın ağırlığını hissetti. Issız vadide ne bir ağaç, ne bir kuyu, ne de bir insan vardı. Hazreti İbrahim, onları bırakıp arkasını dönerek uzaklaştığında, Hazreti Hacer koşarak arkasından seslendi. Bizi bu ıssız yere bırakıp nereye gidiyorsun? Biz bu dağ başında ne yaparız, nasıl yaşarız? Cevap gelmedi. Tekrar sordu. Bu, Allah'ın emri mi? Diye haykırdı. Hazreti İbrahim, cevaplayarak onayladı. O an Hazreti Hacer'in dudaklarından şu iman dolu söz döküldü. Öyleyse Allah bize yeter. O bizi korur, bizi besler. Bu cümle, tevekkülün en berrak örneklerinden biri olarak tarih sayfalarına kazındı. Hazreti Hacer'in bu sözü, tevekkülün en saf örneği oldu. Hazreti İbrahim vadiden ayrılırken, içi sızlıyordu. Rabbine içten bir dua etti. Rabbimiz, ben zürriyetimden bir kısmını, senin her türlü hürmete layık mukaddes evinin yanında, ekin bitmeyen bir vadiye yerleştirdim. Rabbimiz, namazı dosdoğru kılsınlar diye böyle yaptım. Sen de insanlardan bir kısmının gönlünü onlara yönlendir ve onları çeşitli ürünlerle rızıklandır ki sana şükretsinler. İbrahim Suresi 37.
Günler geçti. Sıcak, gece ile gündüzü acımasızca ayırıyor. Gündüzleri kavuruyor, geceleri donduruyordu. Hacer validemizin yanındaki hurmalar ve su kısa sürede tükendi. Minik İsmail susuzluktan ağlamaya başladı. O an bir annenin yüreğini dağlayan o çaresizlik hakimdi. Fakat Hazreti Hacer umutsuzluğa düşmedi. Yüreğinde taşıdığı iman ona güç veriyordu. Rivayetlere göre Hazreti Hacer, su bulmak için yakındaki Sefa tepesine çıktı. Etrafta hayat belirtisi yoktu. Umutla vadinin diğer ucundaki Merve tepesine koştu. Bir defa gitti, bir defa geldi. 7 kez bu koşuyu tekrarladı. Allah'ın rahmeti, tevekkül eden kulunu zayi etmezdi. Rivayetlere göre Cebrail aleyhisselamın kanadıyla toprağa dokunması sonucu yerden su fışkırdı. Bu su, bugün akan Zemzem'di. Hazreti Hacer, sevinç ve şükürle suyu çevreledi ki boşa akmasın ve durdur manasına gelen Zemzem, dedi ve su akmasın diye önünü kesti. Peygamber Efendimiz ise Hazreti Hacer validemiz için, Allah İsmail'in annesine rahmet eylesin. Eğer suyun önünü kapatmasaydı Zemzem şarıl şarıl akıp giden bir ırmak olurdu, diye Hacer validemize de rahmet okumuştur. O an, ıssız vadi bereketin ve rahmetin merkezi haline geldi. Kuşlar suyun etrafında toplanmaya başladı. Rivayete göre suyu fark eden Cürhüm kabilesi bu vadiye geldi ve Hazreti Hacer'den izin alarak oraya yerleşti. Hacer validemizin imanla yoğrulmuş tevekkülü, sadece kendi evladının değil, bir şehrin ve bir ümmetin geleceğini şekillendirdi. Bu, sadece bir annenin çocuğu uğruna gösterdiği gayret değildir. Bu, Allah'ın vaadine güvenmenin ve onun rahmetinden asla ümit kesmemenin zamansız dersidir. Bugün Safa ile Merve arasında koşan her adım ve Zemzem'den içilen her yudum, Hacer validemizin yüreğindeki o imanın yankısıdır. Zemzem suyu, Allah'ın izniyle Hazreti Hacer'in duası ve sabrı sonucunda fışkırdı. Bu su, vadide yaşamlarını sürdürebilmeleri için sürekli bir kaynak haline geldi. Hazreti İsmail, annesinin gözetiminde büyümeye başladı. Hazreti Hacer, oğlunun temel yaşam becerilerini, hayatta karşılaşacağı ihtiyaçları ve ibadetleri öğrenmesini sağladı. Zemzem suyu, bu süreçte hem Hazreti Hacer'in hem de İsmail'in içme ve günlük ihtiyaçlarını karşılayan sürekli bir kaynak oldu. Hazreti Hacer, İsmail'in yetişmesinde yalnızca annelik görevini yerine getirmekle kalmadı. Aynı zamanda ona Allah'a güvenmenin, sabretmenin ve tevekkülün önemini öğretti.
Zamanla Hazreti Hacer'in yaşı ilerledi ve bedeni yoruldu. Hazreti İsmail artık bir delikanlı haline gelmişti ve kendi başına bazı işleri yapabiliyordu. Hazreti Hacer, yaşlılık döneminde de Allah'a olan teslimiyetini sürdürdü ve dualarını eksik etmedi. Hazreti Hacer'in vefatı, sahih kaynaklarda onun Allah'a teslimiyet içinde öldüğü rivayet edilir. Ölümü, hayatı boyunca gösterdiği sabır, tevekkül ve Allah'a güvenin bir sonucu olarak İslam tarihindeki örnek bir vaka olarak kaydedilmiştir. Zemzem suyu akmaya devam etti ve Mekke'nin temeliyle Kabe'nin inşasına kadar Hazreti İsmail'in hayatının merkezi oldu. Hazreti Hacer'in sabrı ve tevekkülü, Allah'a olan güveni, nesiller boyu İslam kaynaklarında örnek olarak aktarıldı. Onun yaşamı, sabır, tevekkül ve Allah'a güvenin sürekli bir hatırlatıcısı haline geldi. Kur'an, Bakara Suresi 125. Ayette şöyle buyurur. Biz Kabe'yi, insanlar için toplanıp sevap kazanma yeri ve emniyetli bir yer kıldık. Öyleyse siz de İbrahim'in makamını namazgah edinin. Zaten İbrahim'le İsmail'e de, tavaf edenler, ibadet kastıyla orada kalanlar, rüku ve secde edenler için evimi tertemiz tutun diye emretmiştik. Bu ev, daha sonra Kabe olurken, Hacer validemizin ve Hazreti İsmail'in o ıssız vadideki mücadelesi, bu kutsal mekanın temelini oluşturmuştu. Su bulamamanın oluşturduğu çaresizlik, Hazreti Hacer'in iman dolu sabrını sınadı. Rivayetlerde aktarıldığına göre, suyun tükenmesiyle Hazreti Hacer, Safa tepesine çıktı ve gözleri ufka takıldı. Hiçbir canlı işareti yoktu. 7 kez Sefa ve Merve arasında gidip geldi. Bu efsanevi koşu, bugün haccın say ibadetinin temelini oluşturdu. Her hacı, her umrecinin attığı adımlar, Hacer validemizin imanının yankısıdır. Issız bir vadide başlayan bu mucize, bugün milyonlarca insanın kalbinde yaşayan bir ibadet haline geldi. Her adım, her yudum, Allah'ın vaadinin gerçekleştiğinin, sabredenin asla zayi olmayacağının hatırlatıcısıdır. Hacer validemizin hikayesi, iman ve tevekkülün en güzel örneklerinden biri olarak tüm zamanlara ışık tutar. Desteklerinle daha fazla kalbe ulaşabiliriz inşallah. Onun için beğenip, yorum yapıp, abone ol ki bir sonraki videoda yine birlikte olalım.